Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz abi. Ben siz yokken bilgisayar hata verdi ve 10 demir topladım abi siz yokken. Şu anlık üstü kapalı, aynen öyle. Abi şu anda Minecraft'ı oynuyoruz. Olmaktayız. Tövbe ne biçim. Şimdi arkadaşlar size sohbet edelim. Bugün Minecraft'ın 4. bölümündeyiz abi. Şimdi abi şunlardan toplamamız lazım. Bak bunlar çok işime yarıyor ben. Şimdi abi bu demirler işimize yarayacaktır ama belki nasıl bir işimize yarayacak onu da bilmiyorsunuz. Dur abi şunu bir kürek yapayım. İşime yarayacak çünkü. Aynen. Lan daha yeni kürek yarışımı yapıyorum. 4 demir olmuş. Şimdi benim kendime bir tane pantolon yapmam lazım. Ve bunun için 7 tane yer lazım. 7. Aynen öyle abi. 6 son bir tane ve full demir set oluyoruz abi bakın. Ve kader anına geldik abi. Ve abi full demir set. Bakın. Mis gibi oldu. Ama merak etmeyin, bu elytra gelince bunlar değişecek. Bu full demir set artık bir elmas sete dönüşecek maalesef. Netherite gelecek bunun yerine. Biraz acıkmışımdır hele. Biraz şundan yiyeyim. Sırada bir tane de balta yapacağım çünkü baltam kırılmak üzere. Cansız bir balta kaldı sadece. Evet abi balta yapacağım. Sonra da işim bitecek. Bir de envanterimden onun ne tara benim neden baltam yok? Ve abi yine kader anındayız abi bugün Minecraft. Dur dur dur, ben neden fırını kırdım ki ya? O malım ben. Şunu at, zaten bir 64'lük varmış. Abi bize birazcık, hatta ne biraz ya oğlum. Dur. Merak ettiğim bir şey var. İnşallah düşündüğüm komik bir şey olmaz üstüne. Hiçbir şekilde yatağım yok ve full demir set, elmas set çevirmem lazım. Aa tamam, sabah olmuş, çok iyi. Evet, şimdi de abicim birazcık odun kıracağız ve odunlarla da kendimize bir çiftçi evi yapacağız. <sighs> Evet abi, atalarımız ne demiş? Ne kadar ekmek o kadar köfte. Başlayalım o zaman. Şimdi envanterimizden 4-5 bir şey atmamız lazım çünkü envanterimize bir şey gelmiyor. Ne atsam ki? Kemik tozunu atamam. Bunları da atamam. Ben ne atacağım oğlum, envanterimde gereksiz. Aha, çakıl asla işime yaramayacak.
Abi bir tane daha çok garip bir olay oldu. Şuradan garip sesler geliyordu. Baktım çok garip şeyler vardı. Neyse sanırsın. Abi şu anda baltam kırılana kadar biraz uğraşacağım bu ağaçlarla. Bu oğlum neden 15 FPS'e düşüyorsun? Ben de bir şey anlamıyorum ki, bir anda 15 FPS düşüyor. Tamam abi. Biraz onun kıracağız ve çiftçi evimizi yapacağız. Çok garip bir çiftçi evi olacak ama yine de bir deneme şansımız. Trial Chambers'a gideriz. Bir sürü şeyler yaparız abi. Hadi ben Trial Chambers'a gidecek kadarız. Biraz da boya yapayım çünkü oyundaki en nadir eşyaları yapabiliriz. Belki bir videoda Hardcore'daki bütün başarımları da yapabilirim arkadaşlar. Ben manyağım, her şey yenir ben. Zaten benim bir serim vardı. Onda Netherite setliydim ama artık o seriden gelmiyor çünkü. Abi o seriyi çok daha kullanmıyorum artık. Yani kullanıyorum da açmıyorum artık çünkü kasıyor abi. Yeni bilgisayarda açacağım o seriyi. Siz yeni bilgisayara gelin. O zaman sizlere neler yapacağım. Nether'in çatısında hayatta kalmak yapacağım. Nedir? Nedir? Ama bak görmelisiniz. Nether'ın çatısında hayatta kalma ve bir sürü korku modu yükleyeceğim. Size böyle bir özet geçeyim. O 46 tane oradan toplamışız ha. Dur dur daha bitmedi. Daha yeni başlangıç yapıyoruz. Aç aç. Bir 64'lük bir stack odun toplamamız yeter bize. Bir stack odun bize yeterince kadar ve yeterince kadar yeter. Ne garip bir cümle kurdum. Bakalım kaç tane kalmış? 6 tane odun var. Bir 64'lük. 2, 3, 4, 5, 6. Tam belli ha aç. Evet, bir stack odunumuz oldu ve evimize o zaman nereye yapalım? Evimizi bir yere yapalım abi. Şimdi yer seçiyorum da bunun baltam kırılacak benim. Salak iskeletlerden. Bu bize ok atar mı lan? Şunlar bir ölsün ben bir kalkarım alayım zaten artık madende de değil. Salak seni. Oğlum dur, ok çıktı mı lan? Yok, kemik tozu yapacağım abi. Kemik tozumuzu birazcık yapalım. Evet, 6 tane kemik tozu var. Bunlar bizim ağaç yapmamızı daha kolaylaştırıyor. Çünkü ağacı daha kolay büyütüyor. O zaman ne yapalım? Evimizin bir çatı şeyini yapmaya başlarım abi. Otistik ev part 1. Aslında ev biraz küçük olacak ama yine de olacak yani. Abi şöyle bir blok şey yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 blok büyük. Hatta 8 blok büyüklüğünde 1. Ya ben bunu hesaplamadım ki kaç blok yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5.
Hadi gel bak. Oğlum benim mouse nedense bir bas ya min osursam dünyayı gezecek envanter. Ya öyle değil, benim mouse'umda bir sıkıntı var. Sinir oluyorum mouse'a ya. Bak mouse abiciğim, bak mouse, bak mouse. Seni sövmeyeceğim bak. 2, 3, 4, 4, 5. Abi çok can kaybedeceğiz ya. Ya ben mal mıyım abi? Canı alıyorum, bu sefer yeniden aşağı düşüyor. Aynen öyle. Şuradan yap. Bir de hardcore kaybediyormuşuz var ya, çok kötü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tam 8. Buraya yapıyoruz abi tam. Şimdi benim envanterimde birazcık bir tık oğlum toprak yok lan benim envanterde. Ne kadar süslü bir envanterim var. Aynen. Dur bir tane yetmeyecek galiba. 4-5 tane almam lazım. Ya bütün topraklarımı bir yere harcadım. Lan benim toprağım nerede? Ya ben körüm ya da bende bir körlük var ya da ben mal ya da ya ben yine malım abi. Lan benim tövbesi. Oğlum bak korkutuyor Minecraft bazen beni. Abi o çukuru da kapatmamız lazım. Allah kahretmesin. Ben ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5. Ay abi eğer hiç suyum olsa ha. Dur. Şimdi şuraları birazcık kapatmam lazım. Bu evi unutmayın bak. Bu ev için emek harcıyoruz. Bana bolca toprak lazım aslında, söyleyeyim ben, baksanıza. Bir de kapatmamız lazım. Ben biraz toprak alacağım. Noob gibi toprak kazıyoruz biz ya. Küçükken Minecraft YouTuber olmaya çalışıyorum. Ay abi ya. O günler neydi ya? Herkes fakir zengin videosu paylaşıyordu. Bilgisayar olmayan mobil açıyordu. Ay çok garip günlerdi. Ben de bunu çok severek izliyordum abi. Özellikle de bir tane YouTuber vardı. Onu çok sevdim abi. Fakir zengin vardı. İsimler öyleydi. Her gün izliyordum. Hala da izliyorum bu arada. Çok iyi. Yani çok güzel, seviyorum ben. Benim abim de Cumburlop bilgisayarı depoya attı. Bilgisayar alamıyoruz abim sayesinde. Abim nasıl bir bilgisayarı sakladıysa ben de alamıyorum. Bana ver diyorum, yok abi, illa kendisinin olacak. Şimdi şuraya kapat abi, şuraya kapat. Kapat, kapat, kapat.
Kapat abi şurada. Abi akşam oluyor, size bir haber totemde. Abi ben bittim burada ama güneş ne hızlı batıyor. Şu evi hızlıca bitirelim de daha bir şey istemiyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar olsun, o zaman görüşmek üzere ve bay bay. Dur şurada bitirek bari. Şimdi dur. Ma önümü göremiyorum bak. Oğlum 5. La ben meşaleyi nereye attım? Ben gerizekalıyım. Meşaleyi bir yere atmışım, ben de bulamıyorum. Benim beyin yanı dur. Bunu böyle yapacağız. Evet. Biliyorum, bunu böyle yapacağız. Bunu böyle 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 yapacağız. Kör oldum abi ya. Önümü göremiyorum. Bu nasıl bir şey? Dur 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 dur. Lan önümü göremiyorum. Heh, gördüm. O zaman görüşmek üzere ve bay bay.